Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bakın güncelleme Bro Brawl Stars'a güncelleme gelmiş. Tabii ben Kenji'yi e, dün dedim size açacağım diye ve karşınızda Kenji var. Yani ben şeyleri falan açtım. Kay, e, kayda şey yapmayı unuttum. Şu küçük kutuyu açtım bak. Şu kutuyu yeşil. Onu açtım şey dört yazdı, dört diyorum üç yazdı. E, Bonnie'nin kostümü çıktı. Bakın bu. Şöyle. Nerede Bonnie? Heh, burada. Bunu ben çıkarmıştım zaten. Bakın bu. Tek boynuzlu at Bonnie çıkmıştı. Bu da sonunda açıldı. Bu ne? Açılan yetenekler şeytan olduğuna gör görünür ve kullanabilir. Kullanılabilir. Ne bileyim. Ben yirmi beş binde kupa oldum. Gizemden üç puan çıktı. Neyse boş verin de oynayalım yani. Hele bakın şurada da star hediyelerin yerine başka bir şey gelmiş. Başla. Var ya çok merak ediyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <clears throat> Bildirimleri de açmayı unutmayın. Siz hangisini seçtiniz? Ben sanırım Meleği seçtim. Sanırım. Bilmiyorum hangisini seçtim ama sanırım Melek. Çünkü savaşçılara girdim mi? E, orada tüm savaşçılar Melek yazıyordu. Sanırım ben Meleği seçmişim. Bakalım yenilecek miyiz, yenecek miyiz? Ama El Primo kaç. Kaç. Şurada birisi vardı. Kim vardı? Hatırlamıyorum. Nerede Edgar var? Ya ben gene öldüm. E, güç puanı fazlaymış, o yüzden öldüm. Yoksa ölmezdim. Ben normalde kazanırım. Kaç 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 kaç. üç saniye daha dayan. üç saniye daha dayan. Şimdi ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Öldüm ya. Tara hep bir sürü yük kasmış. Tabi ölürüm ha. Allah Allah. Ben bunu oynuyordum değil mi? Hı. Ben gittikçe yeniliyorum ya. Bir dakika.
Ha, tamam. Bakın tüm savaşçılar melek yazıyor burada. Bakın. Tüm savaşçılar melek. Neyse. Başla. Bu sefer hepsinin işi bitti. Bunların hepsi sanırım hiper şarj kostümü. Edgar ve Mortis hiper şarj kostümü. Diğerlerini bilmiyorum valla. Bilsem tabii söylerim. Gel buraya. Tövbe tövbe, küfür edecektim ha. Kaç, ağlamazsın onu, baz o baz. Barley değil ya. Allah Allah. Ya biz gerek öyle şey yap ya. Neyse. Şurada Spike var. Atladım gitti. Ölmem zaten. Ama ulti de boşa gitti. Neyse. Burada biriniz var mı? Yok, kaç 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 kaç. Ay, hiper şarja bastı. Tövbe tövbe. Kaç kaç. Aman. Kaç. Kaç, oradan da geliyor. Onu alırsın, helal. Bak ben seni alamam. Orada kim var? Edgar, Stove. Burada da on iki yüklü Stu var. Sizi öldürürüm ha. Bulaşmayın bana. Etrafımda melekler geziyor. Melek diyorum, kelebekler. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Burada kimse var mı? Öldürsün, helal. Oha, on altı yük nar oldunuz. <gasps> Hocam. Ölüyordum. Ne yapacağım? Mortis gel. Aa, sıçtık. Abi tamam abi. Allah belanızı. Oha, yirmi yük ölmüşler. yirmi yük nedir abi ya? Allah Allah. Bu ne? İstemez. Bu I Am Legend kim biliyor musunuz? Sercan. Ve ben bununla neden oynamıyorum biliyor musunuz? O sefer Abdullah'la benim hesabımı çalmaya çalıştılar. Ben izin verir miyim? Tabii vermem. Beni kandırmaya çalıştılar. Dediler ki Baran hesabını bana ver, bize ver. E, yüz elmas gelecek dedi. Ben yer miyim? Yemem. Tabii ben de hayır dedim. Hadi ver, hadi hadi falan filan dedi. Ben de hayır vermeyeceğim, bana ne, yüz elmas istemiyorum dedim. Ondan sonra İşte küstüm onlarla. Dokunma, bu basılı tut, bakalım ne çıkacak bakın. Bu basınca değil, basılı tutunca. Size ne çıkacak? Tahmin edin. Yorumlara yazdır. Ee, karakter çıkıyor mu bundan acaba? Veya o kostüm. Karakter çıkıyorsa karakter çıksın, kostüm çıkıyorsa kostüm çıksın yani. Aç. Hadi ne çıkıyor? beş yüz altın. Neyse bu da iyi. Oo, üç tane açınca bir tane açtım. Bunlar ne? Ya kostümlere bakamıyorum ya. Neyse. Dur, burada star hediyesi var. yüz kırk D P olmaz. Bir dakika, benim dükkana girmem lazım. Dükkanda bir şey bakacağım. Hatta ben niye dükkanda bakıyorum ki? He doğru, dükkanda vardı. İşte ben bu kostümü istiyorum. Böyle aça aça iki yüz iki yüz diyorum. E, iki yüz doksan beşe kadar gelip bu ücretsiz veriyorlar. Per şarj kostüm. Bakayım nasılmış. Eğitim alanı. Merak ediyorum. Nasıl? Görünüşleri falan güzel. Vuruşlar üf, çok hoş. Ultisi o kanatları açılıyor sanırım. Yanlış görmediysem. Bir dakika, bir tane de ulti kas. Bakayım. Evet, kanatları açılıyor. Hiper şarjlı yapsak e, aynı zaten. Aynı şeyine geçiyor. Ha, geçmiyor. Çok güzel lan bu kostüm. Hiper şarj kostümü. Çok güzel lan. Ben bunu istiyorum ama bende o kadar elmas yok. Şu robotu bir öldüreyim. Canım sıkılıyor ya. Canım robot öldürmek istiyor. Robot hakkını helal et. Tamam mı kardeş? Geberdi. Oh man. Neyse. Bu üç tanesini açınca bu ne diyor orada? Melek olma süre, e, süre diyorum ya. Süresi yirmi saat on yedi dakika. Yani yarın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz hangisini seçtiniz? Yorumlara yazın. Melek mi yoksa şeytan mı? Ben melek seçtim.
Koşun ortaya. Hop. Bunlar benzer. Konuşmayı unuttum. Benim. Kaka Spike. Kaka değil de Box Spike diyebilir miyim? Neyse. Kimse yok çalılıkta. Neyse ben şuraya gidiyorum. Oradaki yük alacağım. Hop hop, bana bulaşmak yok. Bana bulaşırsın, bulaşırsanız çok kötü şeyler olur. Hadi gel. Hadi. Ha, ha. Allah belanızı versin. Ulti. Ulti. Ya ulti atamadım. Neyse Allah'tan bizimkiler halletti. Helal olsun. Tabi ben doğana kadar beklemiyorsunuz ki yükleri şey almak için. Ben ne olacağım ya? Allah Allah. Neyse. Aha şu kaka Spike var. Atladım kaka Spike'a. Uy gebermedi çakal olur. <gasps> Bir de öldüm. Ulan çakal. Burada da var aynısı. on beş yük var. Koşun yükleri alın. Senin ağzına sıçacağım. Oo, neyse o kadarını da yap. Benim demeyeyim. Ayıp oluyor sonra. Geberdim mal. Oğlum yirmi yük olduk lan. yirmi üç yük olduk sanırım. Ha yirmiymiş. Bum bum. Şöyle geberdin esla. Aha bu kaka Spike burada. Bak ben ölürüm ama bizimkiler ölmez. Yani bende yük yok. Ha beni seni öldüreyim. Geberdim mal. Oo kim acaba? Neyse bizimkiler halletti. Birinci olduk. Geç geç geç. İstemiyorum be. Allah Allah. İki tane daha geldi. Küfür edeceğim ha. Allah Allah. Aha yüz kredi. yüz beş kredi oldu. Kaç T P? yüz on iki. Başla. Bu benim onuncu efsanevim. <clears throat> Şey Kenji yetmiş dördüncü karakterime onuncu efsane. Bakın. Ee, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Son aç, son kaç tane karakter kalmış? üç, altı, dokuz, on, on iki, on iki diyorum, on bir. Yüz gelmeseydi on kalmıştı. Bir tane destansı karakter de gelecek. Adı sanırım Sheet'ti. Böyle şey oluyor, ultisi duvarların içinden geçebiliyor. Şu da suların üstünden yürüyor. Benim şimdi amacım bu kutuyu açmak. Şu bu kutuyu açacağım. Bir de amacım şey ee, o efsaneviye geleceğim otuz bin. <clears throat> beş bin kupa daha lazım sanırım. Vur vur vur. Kır kutuyu. Diğerleri de ortaya gitti ama gebermezler dedim, geberdiler. Allah. Küfür edecektim. Küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum ha. Oğlum Maymun Colt. on bir yük, on iki yük nar oldun lan. Maymun Colt. Kaç kaç kaç. Oo maymun, ha maymun Colt gebermiş. Ah şimdi geberdi. Al al. Ama Colette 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 seni neyse. Oh man, benden korkun. Eceliniz geldi. Benden korkun. Gel buraya, seni şimdi anladınız. Oğlum maymun Colt. Seni öldürdük diye intikam mı almaya geldin lan? Allah Allah. Kaç kaç kaç. Helal. Ama otuz altı canım var. Dikkatli ol. Bak Colette. Gıcıma giriyorsun. Seni şimdi neyse. Zaman çok az kalmış. Videom burada sonuna geliyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.